Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili 4. sınıflarım. Sevgili öğrencilerim, 3. üniteye artık geçtik. Güzel ahlak ünitesiyle ilgili sayfa 50'den başlayarak 52, 53 ve 54. sayfaların etkinliklerini, sorularını, çalışmalarını birlikte yapacağız. Sevgili öğrencilerim, hemen ilk sayfamızda 3. ünitemin düşünelim etkinliği var. Güzel ahlak ilkeleri denince aklınıza neler gelir diye söylüyor. Bakın ben buraya ayrıntılı yazdım. Sizler açıklamalarını yazmayacaksınız. Tabii ki öğretmeniniz yazdığınız şey ne diye size sorarsa onu bilin diye yanına yazdım. Güzel ahlak ilkeleri bakın şu şekilde %90 bu şekilde her yerde görebileceğiniz özetledim. Adalet ve eşitlik. Ne demek öğretmeniniz sorarsa herkese adil davranmalı ve eşitlik ilkesine uymalıyız diyeceksiniz. Yani adalet adil davranmak, ayrımcılık yapmamak. Dürüstlük, siz sadece şu maddeleri yazmanız yeterli. Doğru ve dürüst bir şekilde davranmak, yalan söylememek demek. Yani öğretmeniniz dürüstlük nedir diye sorarsa. Merhamet ve şefkat, bunu bilirsiniz zaten. Başkalarına karşı duyarlılık, yardımseverlik ve anlayış. Hoşgörü ve sabır dersiniz. Farklılıklara saygı göstermek, sabırlı olmak. Tevazu ve alçak gönüllülük, kendini büyük görmemek, yani kibirlenmemek diyoruz ya. Başkalarına karşı alçak gönüllü olmak, büyüklenmemek demek. Sadakat, verilen sözleri tutmak, bağlılık göstermek. İyilik ve yardımseverlik, başkalarına yardım etmek, iyiliksever olmak demek. Sorumluluk ve güvenilirlik, verilen görevleri yerine getirmek, güvenilir olmak. Saygı, başkalarına saygı göstermek, karşılıklı saygı. Affetme, bu da bakın çok önemli. Hataları affetmek, yani kindar olmamak demek aslında. Bir yanlış yaptı, ömür boyu ona kinleniyorsunuz. Hayır. Ne yapmak lazım? Affedici olmak lazım. Merhametli olmak lazım. Biz hata ettiysek de özür dilemek lazım sevgili öğrenciler. Evet, bu ayrıntılı yazdım. Sizler altın çizim yerleri yazıp ve anlamlarını kendiniz bilmeniz yeterli sevgili öğrenciler. Şimdi 52. sayfada sevgili öğrencilerim ayetlerle ilgili yine ayrıntılı yazmaya çalıştım. Sayfa 52'de etkinlikte diyor ki aşağıdaki ayetlerden güzel davranışlarla ilgili ilkeler çıkarıp bunları arkadaşlarınıza paylaşın. Şimdi bakın buraya bir numara yazdım sevgili öğrencilerim. Ey iman edenler, Allah'tan korkun ve doğru söyleyin. Şimdi sevgili öğrencilerim öncelikle şurayı açıklıyorum. Lütfen dikkat edelim, birbirine karışmasın. Allah'tan korkun kısmı bakın hemen üst tarafında şurada yazdım sevgili öğrencilerim. Ne diyorum? Allah'tan korkma. Biz buna takva diye söylüyoruz din dersinde. Allah'a karşı gelmekten, onun emirlerine uymaktan kaçınmalarını ve hayatlarını Allah'ın rızası doğrultusunda düzenlemeleri. Yani Allah rızası için ne yapıyorsanız iyilikleri, bakın şu bile değil aslında. Cennete gideyim diye değil. Allah bize merhametlidir, bizim yaratıcımızdır. O bizi sevsin diye. İkinci kısma geldiğimizde sevgili öğrencilerim, yani doğru söyleyin kısmı. Bakın buraya geliyor. Bunu da hemen aşağıda yazdım.
Şurası doğru söz söyleme, bakın başlıkları var. İslam ahlakında doğru sözlülük, güvenilirlik ve adalet önemli değerler arasında yer alır. Müslümanlar sözlerinde doğruluktan sapmamaya, yalan söylememeye özen göstermelidirler. Bu ayeti bu şekilde açıklayabilirsiniz. İkinciye geldiğimizde sevgili öğrencilerim, şurası bir de akrabaya, yoksula, yolculuğa hakkını ver, gereksiz yere de saçıp savurma. Burası da israf değil mi? Bakın bir akrabaya, yoksula, yolcuya hakkını ver, gereksiz yere saçıp savurma israf. Bakın bunların hepsinde 2 numarada burada anlattım sevgili öğrencilerim. Akrabaya bakın hakkını verme. Akrabalık ilişkilerinde adalet ve yardımseverlik önemlidir. Akrabaya maddi ve manevi destek sağlamak, yardımlaşma ve dayanışma içinde olmak teşvik edilir. Sizler bir cümle yazın. Şuraya yazabilirsiniz. Akrabalarımıza karşı dayanışma ve yardımlaşma içerisinde olmalıyız diyebilirsiniz uzun geldiyse. İkincide bakın ne diyor? Yoksula. Yoksula yardımcı olma. İslam toplumda sosyal adalet değil mi? Zengin fakir ayrımı ortadan kalsın diye bunu önemser ve maddi olarak zor durumda olanlara yardım etmeyi öğütler. Eğer ben gibi bakın ayrıntılı yazarsanız öğretmeninizin daha çok hoşuna gidecektir. Yolcuya hakkını ver. Yolcuya hak tanımada yolcuların başka bir yerde geçici olarak bulunan insanların haklarına saygılı olmalıyız sevgili öğrencilerim. Son olarak da şurası saçıp savurma yazıyor. Buradaki kısmına da israf etmemeli diye ekleyin lütfen. İsraf, Müslüman israf etmez, parasını gereksiz harcamaz diye yazabilirsiniz. 3'e geldiğimizde yetimin malına, rüştüne erinceye kadar. Bakın bu ne demek? Yetim ne demek? Babası ölmüş tabii eski zamanlardan değil mi? Yetim tam o demek. Yani koruyucu kimsesi kalmamış, öksüz kalmış. Rüştüne erişinceye kadar. Yani ne diyoruz bize buna? 14 yaş, 15 yaş, yani kendini koruyacak şu an bizde mesela Türkiye Cumhuriyeti'nde 18 yaş değil mi? Artık çocuk kabul edilmemesi kadar ancak en güzel bir niyetle yaklaşın. Korunmasız deyip mallarını elinden almayın değil mi? Verdiğiniz sözü yerine getirin. Burada neyi kastediyor? Yine doğruluk. Çünkü verilen söz sorumluluğu getirir. Bakın bunu da ayrıntılı olarak buraya yazdım. Güzel niyetle yaklaşma diyor bakın burada. Yani yetimlere karşı samimi ve iyi niyetli bir tutum sergileyeceğiz. Bunu söylüyor. Sözünde durmayı zaten biliyorsunuz. Ayette verilen sözün yerine getirilmesi üzerinde durulmaktadır. Bunu yazabilirsin. Veya insanların verdikleri sözleri tutmaları, sözlerinin bir sorumluluk taşıdığını ve bu sorumluluğun yerine getirilmesi gerektiğini. Evet, sorumluluk bilinci değil mi? Bakın sevgili öğrencilerim. Ayet verilen sözün sorumluluk getirdiğini bilir, belirtir. Bu da insanlara sözlerinin arkasında durmaları gerektiğini değil mi? Ve başkalarına karşı sorumluluklarının bilincinde olmasını ve buna göre hareket etmeleri gerektiğini söylüyor sevgili öğrencilerim. Bakın sorumluluğunu yerine getir derken de bunu kastediyor sevgili öğrencilerim. Evet, bunu da yaptık sevgili öğrencilerim. Bakın şurada bir etkinliğimiz var.
Evet, güzel ahlaklı bir insanın bulunması ve bulunmaması gereken davranışlar demiş. Bakın yine uzun uzun istediğiniz yazın. Dürüst olmak kendisi vermiş. Merhametli olmak, alçak gönüllü olmak, mütevazi değil mi? Affetme, bakın affetme duygusu taşıma ve kindar olmamak. Bakın olmak değil, dikkat edin. Hoşgörülü ve sabırlı olmak. Güzel ahlaklı da bulunmayan şeyler nedir? Bakın yalan söyleyen kişi güzel ahlaklı olmaz. Yalancı kişiler değil mi? Sevgili öğrencilerim bu. Bencillik, aynısını tekrar etmişim burada. Bakın bencil olmak yani ben ben sürekli kendini düşünmek. Cimrilik, bunlar ayrı ayrı yazın. Kaba olmak, saldırgan olmak bunlar yakışmaz. Saygısız olmak, kibirli olmak, hırsız olmak bunlar da güzel ahlaklı birisine yakışmayan davranışlar. Yani burada yine sevgili öğrencilerim insanlara olan sevginizi nasıl gösterirsiniz diye söylüyor. Yani saygı gösterme bakın. İnsanlara saygı göstermek, onların düşüncelerine ve duygularına, haklarına saygı duymak sevdiğimizi gösterir değil mi? Empati kurma, başkalarının duygularını anlamaya çalışma, onların yerine kendimizi koyma. Bu da onu sevdiğimizi gösterir. Dürüst olmak, açık ve dürüst bir şekilde iletişim kurmak. Dürüst olmak, bakın parantez içinde şunu yazarsınız. Sevginizi sağlam temellere dayandırdığınıza yardımcı olur. Evet, yardıma hazır olmak. Bu zaten birbirimize yardımcı olmak, birbirimizi sevdiğimizi gösterir. Güler yüz, birbirimizi sevdiğimizi gösterir. Hoşgörülü olmak birbirimize. Bunları kısa kısa sadece maddeler halinde yazabilirsiniz. Zaman ayırmak. Belki de bu devirdeki en büyük sıkıntı bu değil mi? Birbirimize zaman ayırmıyoruz sevgili öğrencilerim. Ayrıntılarını kendiniz öğrenin diye yazdım. Altlarını çizdiklerimi maddeler halinde buraya yazıp birer cümleyle açıklayabilirsiniz. Bu davranışlar, mesela bunları tek tek altını çizdiklerimi yazarsınız. Bu davranışlar sevdiğinizi açıkça ifade etmenin ve güzel ahlak çerçevesinde ilişkileri güçlendirmenin göstergesidir sevgili öğrencilerim. Bu şekilde yazarsınız. Evet, bunu da bu şekilde tamamladık sevgili öğrencilerim. Buradan itibaren 55'ten itibaren bir sonraki dersimize devam edelim. Buraları geçtiyseniz yorumlarda buluşalım sevgili öğrencilerim. Bundan sonra istediğiniz her sayfayı hazırlayacağım. Yorumlarda çünkü bu sayfaları yapın demişler arkadaşlarınız. Sizleri çok seviyoruz. Görüşmek üzere.